Altınova Tersaneler Spor Kulübü Güreş Takımı çalışmalarına devam ediyor. Sırrı Acar Güreş Salonu'nda gerçekleştirilen çalışmalar aynı zamanda milli takım antrenörü olan Murat Gençtürk yönetiminde devam ediyor. Gençtürk, kadın ve erkeklerde tüm yaş gruplarında faaliyet sürdürdüklerini söyledi.
Yalova'da bayan ve erkek olarak güreş faaliyetlerimiz sürüyor. Altyapıdan e, büyüklere kadar tüm kategorilerde yarışacak sporcularımız var.
Gençtürk, pandemi döneminde çok zorlandıklarını ve taktik antrenman yapamadıklarını dile getirdi.
Spor için en zor şeylerden biri oldu. Çünkü birebir de karşılıklı yarışma olduğu için e, faaliyetleri teknik anlamda artık yapamıyoruz. Herkes kendine özel çalışmalarla, kuvvet çalışmalarıyla devam ediyoruz şu anda.
Gençtürk, aralarında Buse Tosun, Aslı Tuğcu, Derya Bayhan ve Beste Altuğ gibi başarılı sporcuların olduğu yaklaşık üç yüz kişinin takımlarında olduğunu anlattı.
Bize bağlı toplam iki yüz elli üç yüz civarı sporcu var altyapıyla birlikte. Bayanlarda Avrupa Dünya Şampiyonu Buse Tosun, e, Aslı Tuğcu, Derya Bayhan gibi isimlerimiz var. Beste Altuğ gibi.
Başarılı antrenör, başarılı sporcular yetiştirmeyi hedeflediklerini belirtti.
Altyapıdan yetişen minik çocuklarımızla e, Türkiye'ye güzel şeyler, Yalova'ya güzel başarılar getirmek için çalışmalarımız devam ediyor.
Takımda antrenmanlarını sürdüren Yıldızlar Türkiye Şampiyonu Adem Emre Tansa, hedefinin Avrupa ve Dünya Şampiyonluğu olduğunu ifade etti.
Hedeflediğim tek şey Avrupa Dünya şampiyonu olup hem Yalova'dan şampiyon çıkacağını kanıtlamaya çalışıyorum.